Arkadaşlar bir günümüz olaysız geçmiyor. Biri bizi takip ediyordu sanırım. <laughs> Şapkalı bir adam bizi cidden
Gelmiyor.
takip ediyordu. Arkadaşlar şapkalı bir adam bizi takip ediyor sanırım.
Gece kaç?
Bir günümüz olaysız geçsin.
Gece 9 takip ediyor.
Evet.
Uyudu bu arada.
Bu videonun yorumlarına, ay yorumlarına diyorum, başlığına gece 9 ve takip ediyoruz yazacağız. Bu arada 9 dediğimde şunu 9 arkadaş.
Çok arkada kaldı ama. O yüzden
Bir günümüz olaysız geçmiyor ya. Bir günümüz. Şimdi burada <laughs>
Ben dedim düşüreceğim diye.
düşürme. <clears throat> Arkadaşlar ay. Ay.
Adam şaşırmacılık yapmışlar.
Ne? Arka ne?
Adam şaşırmacılık yapmış.
Eve koşuyor.